6. Uluslararası Horeca Fuarı'ndayız. Dory's Kitchen kurucu şefi Melike Bahçeci bizlerle birlikte. Merhabalar Melike Hanım.
Merhabalar.
Öncelikle siz kimsiniz? Neler yapıyorsunuz? Bunları bir sizden dinleyelim.
Ben 14 yıldır sektördeyim. Dory's Kitchen 8 yıldır var. Aşçılık ve pastacılık üzerine gastronomi eğitimleri veren bir okuluz. Aynı zamanda günlük eğitimler ve workshoplar da yapıyoruz. Hedefimiz gastronomi sektörüne bilinçli, uygulama anlamında doğru yetişmiş ve teorik anlamda aslında meslektaşlar yetiştirmek üzerine kurulmuş olan bir okul gibi düşünebilirsiniz.
Neleri takip ediyor gastronomi şu anda? Yani yurt dışından esinleniyor muyuz? Yoksa biz kendi zaten çok güzel bir mutfağımız var. Onları mı çeşitlendiriyoruz? Neler yapıyoruz bu konuda?
Aslında şu anda dünya bu konuda çok açık. Yani sosyal medyanın da desteği ve internetle birlikte tüm mutfakların birbirine etkisini çok fazla görüyoruz. Yani biz de etkileniyoruz, onlar da bizim mutfağımızdan etkileniyorlar. Mutfağın estetik algısı güzelse onunla kendi kültürümüzü birleştirerek farklı bir şey çıkarıyoruz. Ama genelde şu andaki en çok tercih edilen ve olması gereken, eskiden de gelen kültürümüze yöresel ürünlerin kullanılarak ortaya çıkarılan mutfakların planlanması ve bunlar daha insanlara hitap ediyor ve aslında daha doğru bir iş yapmış oluyoruz. Biz de buna özen gösteriyoruz. Yani bulunduğumuz yerin kültürel ve iklimsel özelliklerine göre üretilen ürünlerle bu işi yapmaya çaba sarf ediyoruz.
Teknoloji, yapay zeka, dijital çağındayız. Mutfaklara da aslında biraz etki etmeye başladı. Mutfaklara da girmeye başladı. Gelecekte neler bekliyor bizi bu konuda?
Bu konuyla ilgili aslında öğrencilerin çok iyi yetişmesi çok önemli. Çünkü gittikleri dünyanın her yerinde kullanabileceği akıllı ekipmanlar var, pişirme sistemleri var, yoğurma sistemleri var. Bunları öğrencilere ne kadar çok verebilirsek ve kullanabilirsek bize geri dönüşü ve sektöre geri dönüşü çok daha hızlı oluyor. Çünkü biliyorsunuz hani artık franchise'lar çok hızlı açılıyor ve önceden bildiğimiz bir sistemi şu anda yeni bir şekilde farklı yorumlayarak yapabiliyoruz. Bizim de işletme olarak amacımız bu yolda öğrencilerin mümkün olduğunca donanımlı mezun oluyor olması. Yani hem evet teknolojiyi kullanabilmesi hem de kullandığı malzemeyi tanıması da bu arada çok önemli. İkisini birleştirerek bir ürün ortaya çıkardığında çok daha katma değeri yüksek bir iş yapmış oluyorsunuz.
Marka olarak 2025 hedeflerimiz ne olacak?
Güzel soru. <laughs> Bizim başlangıçtan beri aslında hedefimiz aynı. Kendi enerjimize ve bu işi severek yapmamıza dayalı bir geçmişimiz var. Yani gelen herkes de bu enerjiden etkilenerek geliyor. Çok şükür ki. Öğrencilerimizdeki o enerjiyi hissediyoruz. Çoğumuz bu sektöre aslında farklı yerlerden geldik ve sevdiğimiz için çaba sarf ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz hani ağır, uzun ve çalışma saatleri olan, yoğun bir iş gücü isteyen bir sektör. Biz başlarken hayallerimizin peşinden gittik. Şu anda da 2025'te de hedefimiz hayallerin peşinden giden öğrencilerle birlikte olmak.